Son günlerde yapılan KPSS sınavlarıyla ilgili yapılan spekülasyonlar eğitim camiasını rahatsız etmektedir. Bir olayın vuku şuundan daha tehlikelidir. Yani işin olması önemli değil, bu şekilde dedikodu çıkması bile eğitim camiasını yıpratmakta, morallerini bozmaktadır. Binlerce öğretmen adayının mesleğe adım atmak için can çekiştiği, büyük bir şevkle sınavlara hazırlandığı bir ortamda bu tür olaylar onları ve bizleri rahatsız etmektedir. Bu konuda her ne kadar bir kısım yerlerde savcılığa intikal eden olaylar varsa da ciddiyeti de çok olduğu görülmemektedir. Ama en azından YÖK bu konuda gerekli tedbirleri alarak bu tür olaylardan uzak durulmasını ve yaşanmaması için çaba sarf etmeli ki eğitim çalışanı arkadaşlarımız öğretmenlik mesleğine geçmeden önce bu olumsuzlukları yaşamasınlar. Bizce önemli olan budur. Bu tür olumsuzluklar inşallah yaşanmaz. Çünkü kapalı kapılar ardında bir şey yapılıyor inancı insanların moralini bozmakta, adalete olan ve kurumlara olan güveni sarsmaktadır.